Ulan Onurcuğum sendeki bu ne otobüs aşkıymış arkadaş. Söyleseydin bana ben Ahmet abinin arabayı patlatırdım. Ne güzel onunla giderdik. Hem şimdiki arabasına düz kontağa da gerek yok. Tehdit ederek kaçırabiliyorsun arabayı yani. Direnmiyor.
Kız gibi araba vallahi. Of. Gönlü varsa o da kaçar bizle. Birazcık kur yapsak yeterli.
Lan arkadaş bu araba ayağı bir kaldırdı. Pardon kardeşim. <laughs> Arabayı vurmakla tehdit edince kapıları kendiliğinden açıldılar. Hani böyle yaştan kemikleri falan kırılınca kaynamaz ya. O misal araba da öyle düşünüyor. Ya beni tamir edemezlerse diye kendini bırakıyor.
Özlem yaptım geldim buraya. Davranış bilimi inceliyorum. Su kapatacağım şöyle. İki tane önüm var.
Lan hani vazgeçmiştin o sevdadan, tam kurtulmuştuk. Yine mi otobüs şoförlüğü ya?
Erdem zaten sunuz yaptım. Diğerlerine odaklandım. Bir uçan bir kaçan, bir ikisine onlara hiç yapamam. Uçana giderim ayrı koyarım. Kafamı koydum yaparım.
Onur senin bu yaşa kadar hayatta kalabilmen besin piramidinin ders kitaplarından çıkartılmasına sebep oldu. Müfredat değiştirmiş adamsın lan sen.
Hep sundum ben. Küçükken sular gezmiş, annem de zemzem yıkamışmış. Hep anlatır annem. Hiç suyun musun zemzem yıkayan başka birine? O yüzden eşim ayrı olur benim.
Hey yavrum hey. Adam zemzemle gusül almış. Ben en son geçen ay kireçli suyla aldım gusülü. Aramızdaki fark bu denli açık işte.
Geçen ay mı? Münir'cim bak gusülsüz gezilmez. Ben sana söyleyeyim ağzın götüne kayar. Her işin ters gider ha.
Kim dedi gusülsüz geziyorum diye Cavit? Gusülümü hala bozamadım ki ben. Sapasağlam duruyor. Hayır bırak bozmayı. Sakatlayamadım bile. Haram bir kenarda dursun. Mekruhluk bile bir olayım olmadı benim son bir aydır Cavit.
Kusura bakma Münir abi ya. Ben seni incitmek istemezdim. Özür dilerim.
İncittin Cavit, incittin. Ben de isterdim her sabah gusül tazeleyen bir adam olayım. Haftanın 7 günü Münir olayım. Ben de isterdim ama yok. Ne yapacaksın? Yok işte.
Ya tamam sen de şey yapma ya tamam. Oğlum Cavit sen de niye böyle... Ya bu... La...
Şş, lan Onur, bu akşam gelsene benim barakaya. Münir abinle bir şey göstereceğiz sana.
Gelirim. Niye gelmeyeyim ya?
Ne dedi lan, ne dedi?
Piston aşağı indi dedi. Lan arkadaş şaka yaptık ya. Oğlum ben piston aşağı inse ne olur lan? Bu piston nasıl bir şey ki? Ya şaka yaptık. Devam et. Arka kapı.
Toplum acı çeken insanlarla dolu. Büyük iş merkezleri, AVM'ler, hastaneler, o büyük otomobil fabrikaları, havaalanları, televizyon kanalları. Sizin o görkemli setleriniz hep acı çeken insanlarla dolu.
Tabii tabii mutlaka siz daha iyi bilirsiniz de yani insan nihayetinde kapalı bir kutu yani.
Biz de hiç sizin gibi o kutunun içini açmayı denemedik.
Ha o mu? O benim eserim değil. Ben eserlerime daha belirgin ve kalıcı imzalar atıyorum. O gerçek kadavra. Eğitim için. Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden çaldık.
Sebep?
İstedik vermediler. İnsan vücudu tıpkı bir piyano gibidir. Hangi tuşa bastığında hangi sesin çıkacağını bileceksin. Usta biri dayak atma eylemini bir müzikal şölene çevirebilir. Bunu şöyle açıklayayım size.
Day,
Dahi yahu, dahi yahu,
day, nurunda, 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 nurunda.
hiya hiya,
Habuya da feste sebaha.
Das ist das,
Habuya da feste sebaha.
das ist das.
Su de su de su.
Su de su de su.
Ay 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 ay
Hay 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 hay.
Yemin ediyorum senkron söyledik. İnanamıyorum.
Sözlerini bilmediğim şarkıyı makamıyla söyletti ya la adam bana. İnsanlık suçu bu.
Bana içinde bilmediğim kelimeler olan cümleler kurma.
Özür dilerim ama insanlık dedim, suç dedim.
7 hafta kaldı. 7. Bu kadavrayı çabuk eskittik. Bizim çocuklar daha çok vurmalı çalgılara hakim. Bu tuşlu çalgılara pek alışamadılar. Bize bir iki tane yeni kadavra lazım.
Ne? Kaç?
Evet. Ve buna en yakın iki aday sizsiniz.
Efendim yani bizim sadece taşlarımızı kesecektiniz. Ne olur bizi yarmayın.
Evet ben onu araştırdım. Sperm üretilemediği için sadece çocuk olmuyormuş. Onun dışında her şey aynen devam.
Efendim biz bir nevi doğal doğum kontrol olarak düşündük, rahatlattıydık kendimizi de.
Büyük ve kaçınılmaz sona sadece 7 hafta kaldı. 7! Hadi şimdi yürüyün gidin. Hala yürüyebiliyorken yürüyün gidin.
Allah aşkına şunu alsana ne olur.
Alkollü araba kullanmayın. Alkollü araba kullanmayın. Bakın alkollü araba kullanmayın. Benzinli araba kullanın. Tüplü araba kullanın. Yani siz alkollüyken araba kullanmayın. Bakın bu gelişimiz gidiş olabilirdi. Ben bir ara öldük diye direksiyonu bıraktım. Bir baktım araba gidiyor. Ölmemişiz. Ondan sonra el freni çektim. Tutmadı Cemcir. Ondan sonra frene bastım. Frene basınca araba hızlandı lan. Böyle bir şey olabilir mi? Sonra baktım dikiz aynasına. Aa, yok.
Onu ben aldıydım ya. Sürekli düşüyordu.
Yan aynalara baktım. Kırık.
Onları ben kırdım ya. Şimdi niye kırdım hatırlamıyorum da ama önemli bir şeydi yani. Aa! Benim elimde bunu çıkmışım ya. Niye içmemişim ki bunu?
Bakın, kesinlikle alkollüyken araba kullanmıyorsunuz, tamam mı? Bu arabanın kültürel kodları sağlam. Evin yolunu o buldu. Ben değil. Alıştı artık bu bize. Köpek gibi bir şey bu. Sadi abisi. Yalarım lan ben bunu.
Ben arabaya binerken selam veriyorum. Selamımı alıyor. Ahmet, saçma saçma konuşma. Ne diyeceğim şimdi bak. Şöyle yapalım. Siz bana iki tane üç basamaklı sayı söyleyin. Ben onu kafadan çarpayım hesaplayayım. Hadi söyleyin lan.
792 ile 970, 70, 970.
Olmaz. Onlar şimdi 7'li 9'lu rakamlar sadece. Ben onlarla uğraşamam şimdi ya. Bana ikili üçlü bir şeyler lazım.
Kızım. Hadi git bakalım. O zaman 123 çarpı 234.
6893.
Vay.
İnandınız mı lan? He? Allah salakları. Ben üç basamaklı iki tane sayıyı çarpsam sadece Allah aşkına benim ne işim olur Anadolu arabasında? Ne işim olur Ahmet Kural'ın evinde lan? Sütlü Sure'ye giderim Toronto'ya oğlum. Olmadı Acun Ilıcalı'nın programına katılırım. O değil de biz bu kadar niye içtik ya? Ben niye hesap kitap yapıyorum şimdi?
Vay, derdimiz ne lan bizim? Yürüyün gidelim, bunları da içmeyelim.
Gel gel. Gel.
İyi akşamlar. Koç.
İyi akşamlar koçlar.
Aa. Ama sahi abi ya. Bu şimdi mi verilir ya? Demin kuru kuru fondip yaptık bunu.
Ahmetciğim ben piknik tüp müyüm? Yedek lastik miyim? Kiliko muyum? Pompa mıyım? Şerbetsiz baklava mıyım? Kokmuş çöp poşeti miyim? Bira şişesi miyim? Zorlama komedi filmlerindeki ölü adam mıyım? Ne işim var lan benim bagajda?
Ya ben en son bunu sana yer yatağa seriyordum. Nasıl oldu bu ya?
Ebenin amı oldu lan. Bir el edin de çıkartın beni buradan, bakıyor ya.
Bırak açık kalsın. Bırak. Bırak bırak. Yabancı yer değil mahalle bizim.
Bir elinde kadeh var, nereden gelirsin canım?
İçip de ağlamayı derman bilirsin canım.
Dünya fani bahçedir, bir gün ölürsün canım. Adam olamadın gitti zevzek. Beni bilemedin gitti zevzek. Yürü be yürü be
Yürü be, yürü be, adam da değilsin.
Kendini bilmeyen canım beni ne bilsin? Beni ne bilsin?
Yürü be, yürü be, yürü be, yürü,
Adam da değilsin. Kendini bilmeyen canım beni ne bilsin? Beni ne bilsin?
Yürü be, yürü be.
Üsküdar Doğancılar, Tunus Bağ Caddesi deneyi, deneme 13.
Ya Minnesota deneyi falan deseydin, Cloverfield de olabilir ya. Onlardaki isimler daha bir havalı Münir'ciğim ya. Tunus Bağı deneyi nedir ya? Enerji devrede. Sistem aktif. Bağlantı tamam. Adrenalin zerk edildi. Ya Allah, Bismillah.
Yeter ulan. Bir şey göstereceksiniz size. İnanın geldim. Ne biçim insansınız siz? Verdiniz yeri vekil memuru 2 saate bir lan.
Bu ne ya? Bezmi meyde süfühanın saza meftun olanı nazarımda su içen eşeğe ıslık gibidir. Bu ne ya? Google Translator'dan daha başarısız bir icat yapmayı nasıl becerdim ben ya?
Hiçbir şey anlamadım arkadaş. Konuştuğunu anlamıyorum, düşündüğünü anlamıyorum, yaptığını anlamıyorum. Dekoder taktık hala karlı gösteriyor lan.
Hayır ben de anlamadım ki. Halbuki Stephen Hawking'de ne güzel işe yaramıştı ya.
Cavit, bir kapatıp açsak mı?
Yapsak mı ya?
Siz kapatıp her şey peynir esasın. Gördükten sonra hayata sıkı sıkı sarılırsınız. Dalga mı geçiyorsunuz lan bende?
O zaman ben şalteri kapatıyorum Cavit. Elektrik faturasının kağıdına sığmayacak sayılar.
Elektrik kaçak, su yok. Yapı belediyede kayıtlı değil. Aslında burası yok. Kendimce ufak bir gizem katmak için. Öyle faturadan kaçmak için değil ha. Benim de Bermuda şeytan üçgenim burası.
Lan sen nasıl bir adamsın lan Cavit? Seni ben bile yadırgıyorum lan. Halbuki taharet musluğunun bana verdiği tedirginlikten dolayı klozete oturamayan adamım ben ya. Ayaklarımla üzerine tüneyip öyle yapıyorum. Bir nevi serbest düşüş deneyi yapıyorum yani. 40 yıllık deneyimlerime dayanarak söylüyorum ki... Evet, bir elmayla bowling topu aynı sürede yere düşüyor. Nevi şahsına münhasır bir adam olduğum doğru. Hatta bir inceleme konusu bile olabilirim Cavit. Ama senin yanında kendimi normal bir adam gibi hissediyorum ben.
He. Gözünü seveyim sus. Allah'ını seversen sus. Sayın Başhekimim, evet geldi sıcaklığı efendim.
Balla kesiyorum. Bu cümlede benim kuyruk sokumum nesne efendim. Özne değil. Evet, bu cümledeki özne şu anda bana ettiğiniz küfürde elinizde tuttuğunuz şey olsa gerek efendim. Evet efendim. Dolaylı tümleç mi? Tabii ki alt dudağım efendim. Çünkü oradaki asıl eylem kulaklarımın şınav çekmesi efendim. Evet, çekmek fiil efendim. İşinize karışmış gibi olmayayım ama gelmişim, geçmişim ve yedi ceddim zincirleme isim tamlaması olmaz ki. Efendim zincirleme kelimesi sizde bir grup insanı çağrıştırıyor olabilir. Evet ama öyle değil. El ele tutuşsalar da olmuyor efendim ya. Adam iyice oyuna vurdu olayı Münir'ciğim ya. Küfür ediyor, hadi ögelerini ayır diyor bana Münir'ciğim ya. İnanır mısın yükleme kim sorusunu sordum. <laughs> Gizli özne içimde kıpırdadı ya.
Cavit, bu ne?
Elleme sakın! Yok Sayın Başhekimim, size demedim. Asla demem. Dersem tahrik olur, gaza gelir coşarsınız efendim. Sayın Başhekimim, ben sizi arayayım. Babaannemin sırt kaşıngacı elinizde dursun efendim. Müsait bir zamanda arayacağım ben sizi efendim. Tabii tabii. Siz kaşıngacı tuzlu suya koyun kokmasın, ben sizi arayacağım efendim. Oldu, saygılar, hürmetler efendim. Ya niye basıyorsun arkadaşım? Kurban matiği çalıştırmışsın. Bu kurbanı ters çevirip asmak için mi Münir abicim ya?
Kabahat sizde, dine sizde. Ne oldu ya kraliçe? Ne oldu? Hem neyse dünyanın daha güzel oldu.
Çalıştı lan çalıştı. İşe yaradı. Başardık. Çak. <laughs> Televizyon anteni gibi ters döndürünce çalışıyor.
Şenol, bir saniye dur konuşalım.
Hakkı şu an çok gerginim, bence yarın konuşalım.
Tehlikenin farkında mısın? Yanlış anlama. Beni bu işe sen soktun. Bak zamanımız azalıyor. Bir an önce dağıtımcılarla görüşelim. Tarih alalım, kopya sayımızı belirleyelim.
Bence durum o kadar da vahim değil, büyütüyorsun.
Ya senin saatin de 3.30'da durmuş. Yeme beni Şenol.
O zaman hadi.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Her türlü olumsuzluğa karşı dimdik ayakta duralım. Kimseye minnet etmeyelim lan.
Kasap, minnet, kesmek, çük, yemek. Bu kelimelerden uygun bir cümle kur, büyük bir çıktı al. Çalışma odama asacağım.
Şunları kestirelim de kurtulalım. Derdine düştük resmen lan. Bırak kalsın, ben minnet ederim kasaba. Yürü.
Saat kaç? Oldu mu o kadar ya? Ha? Yok o ben değilim. Hı. Yanlış numaraya saat sordum ya la. Çok tatlı uyuyordum. Uyandırmak istemedim. İşe gidiyorum. Dünü hiç yaşanmamış sayalım mı? Tekin. Ha, bu ne lan? Ah, şu an ömrümde bunu da gördüm ya lan. Not yazmış bana ya.
Ne bağırıyorsun la bebe?
Notu oku.
Oğlum bu çocuğun espri anlayışı böyle işte. Ahmet ne yapalım yani? Homofobik diye aramıza mı almayalım? Dışlayalım mı? Ötekileştirelim mi oğlum çocuğu? Yalnız o değil de ben dün gece Sadi'yi bildiğin kıvırıp yastık yapıp başımın üzerine koyup uyumuşum ya la.
Sadi Cenin Cengiz. Bırak uyusun. Sevimli hayalet Casper. Ne oldu?
Çok büyük şaşkınlık ve utanç içindeyim.
Sen.
Ben sabah bir kalktım, biri komodinin üzerine 200 dolar bırakmış. Bildiğin 200 dolar bırakmış. Bana bir de not.
Ne yazıyor?
Bambaşkaymışsın yazıyor. Keser döner sap döner dedikleri bu muydu la? Ben onu mecaz zannediyordum. Havar komşular havar sap döndü ya la.
La oğlum onu bizim şey yapmış ya.
Söyleme. İsmini duymak istemiyorum. Adı sende saplı kalsın.
Aha Şiraze kaydı. Saplı dedi, saklı diyemedi ya la. Konsantre olamıyor.
Salih Allah aşkına sabah sabah çığırtkanlık yapmaya. Bu bizim Tekin'in acayip şakaları oğlum. Çocuk böyle şakalar yapmayı seviyor. Ahmet'e de yapmış aynısından. Bak burada not var işte. Al karşılaştır bak. El yazıları aynıdır kesin yani. Oğlum bu adam senarist ya. Bu adamın karanlık bir dünyası var. Bunu artık kabullenelim arkadaşlar ya. Az şey yapın, özveri gösterin çocuğa. Sabah erken çıkmak zorunda kaldım. Kusuruma bakma, seninkileri giyinmişim. Bir dakika şimdi şaka mı bu? Kötü şaka bu ama ya. Böyle şaka mı olur ya? Aklı sıra bana pis şaka yapıyor. Sen benim tişörtümü giysen ne olur, giymesen ne olur ya arkadaşım ya. Biz bir kere paylaşmayı ilkokuldayken yerli malı haftasında öğrendik, hallettik.
Ahmet, şuna bir bak, bu yazılar aynı değil mi? Aynı değil mi?
Ya bu aynı Salih abi ya, aynı.
Ahmet, ben bu Tekin yavşağını gideyim bulayım, ağzını burnunu kırayım, yerlerini değiştireyim diyorum ha? Ne diyorsun? Madem arkadaş dikkat çekmeyi seviyor, böyle olsun ya.
Amına koy, amına koy.
Ne oldu, pis şaka sayılmaz da hani? Ter mi kokuyor tişört?
Oğlum ben hayatımda slip don giymedim lan. Bu ne ya Allah aşkına Ahmet ya? Böyle bir şaka mı olur ya, ha? 36 yaşındayım oğlum ben. Madem götümün kılları ağarmış bana özel olsun ya. Bir tek ben bileyim bunu ya. Azıcık mahremiyet ya. Az ya. Fıtı fıtı fıtı.
Aralarda sahte.
Nasıl?
Değişik.
Yani değişik derken bunu küfür olarak kullanan da var. Hangi manada?
Yani biz heyecanlanmadık.
Efendim affedersiniz de amacımız o değil. Biz heyecanlandırmaya kalksak bizde bir bumcu Onur var. Bumundan uzun affedersiniz.
Ayıp, ayıp. Söylemesi ayıp. Yani demek istediğimiz şu. Biz samimi, saf ve temiz bir film çekme peşindeyiz. İyilik de, kötülük de saf haliyle.
İşte bunu anlatın bizim patrona. Sırf bu yüzden Mavi Boncuk'un remake'ini yaptırıyor.
Ne?
Tarık Akan'ı Kıvanç oynuyor. Zeki Metin ikilisini Kadir Çöpdemir'le Ata Demirer. Kemal Sunal'ı Cem Yılmaz, Halit Akçatepe'yi Tolga Çevik, Münir Özkul'u Ferhan Şensoy oynuyor. Bomba kadro.
Anam süper film lan.
Bu film ortalığı dağıtır. Ne zaman vizyona giriyor bu? Hemen rezervasyon yaptırmamız lazım.
Ha, Galaya davetiye alabiliyor muyuz ha? Emel Sayın'ı kim oynuyor?
Emel Sayın.
Hadi be!
Yani halıya sarıp, sırtlayıp, dünya kadar yolu.
Oğlum dert ettiğin şeye bak ya. Ata Demirer'le Kadir Çöpdemir var. Bir sırtlandılar mı yemin ederim Tarabya'dan Beykoz'a kadar götürürler. <laughs>
Yarın 11'e size bir randevu ayarlıyorum. Yarın gelin konuşalım.
Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Patrona sevgilerimizi, saygılarımızı iletin.
Memnun oldum.
11'de oradayız. Ayağınıza sağlık. Efendim iyi günler.
Ha bu arada. Mavi Boncuk çekimleri başlamak üzere. Sizin talep ettiğiniz tarihte o vizyonda olacak. Yani sizin film o tarihte olamaz. Sizin filmi bir iki ay öteleriz. Detayları yarın gelince konuşuruz.
O zaman biraz da 90'lar pop.
Dum ka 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 dum ka ka.
Ateşteyim, ateşte, ateşte, ateşteyim, ateşte, ateşte, ateşteyim, ateşte, ateşte!
Sadece çocuğumuz olmuyor. Diğer işlevleri yerine getirebiliyoruz yani değil mi Hakkı?
He.
Şükür Rabbim.
Benim kabanı atsana Şenol. Yapış.
Selamünaleyküm.
Meyci, bu masayı kara delik yap. Gamımızı, kederimizi, gadamızı yutsun. Kurtulak ya.
Kapalıyız be abi. Görmüyor musun? Temizlik yapıyorum.
La oğlum kap oradan bir büyük getir lan. Başımızda bir büyük olsun, akıl versin bize, lafını sözünü dinleyek la.
Abi mutfak kapalı. Kilitlediler. Zaten ben oraya giremiyorum.
Lan. Buna da mı kapalı? Ha? Buna da mı kapalı? Gel buraya. Al bunu, git tekel bayinden içki al. Üstü senin olsun.
Tamam abi.
Buradayız ve içeceğiz Şenol.
Kısmetse.